Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda startuplar için bütçe dostu pazarlama taktikleri konuşacağız. Yanımda Tuğra var. Hoş geldin Tuğra, nasılsın?
Hoş buldum abi, iyiyim. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Aynen öyle. Yaklaşık bir 3-4 gün oldu. Yine sabahın erken saatindeyiz. Yine Kalamış'tayız. Abi bugün startuplar için bütçe dostu pazarlama taktiklerini konuşacağız. Özellikle yeni başlayanlar, erken aşama girişimler için aslında nasıl bir yol haritaları izlemeleri gerek, ne yapabilirler, nasıl bir açılış yapmak istersin?
Ya abi şöyle, bütçe dostu deyince direkt aklıma şey geliyor benim. Yani içerik, organik, videolu içerikler ve de yazılı içerikler. Yazılı içerikler tarafında zaten biliyorsun ki artık hayatımızda ChatGPT denen bir gerçek var. Hatta dün hasbelkader abi 1,5 sene önce falan e-ticaret ve yapay zeka ile ilgili video çekmişiz.
Evet.
ChatGPT'nin herhalde 2.0 modeli yayındaydı o zaman.
Daha yeni yeni Türkiye'de revaçtaydı.
E, evet, evet.
Çok iyi hatırlıyorum.
O günden bu zamana yani o işte devrimin hızını gördükçe insan ürkmüyor da değil. Bambaşka bir konu orası da. Sadede geleyim. İçerik. İçerik üretmek abi.
Doğru, doğru. Ya dediğin gibi aslında ChatGPT gibi kaynaklar da bu işi, bu süreçleri çok hızlandırıyorlar bir noktada.
Hı hı. Öyle abi, öyle. Ama tabii ki gün sonunda sadece ChatGPT nezdinden bahsedeyim. Bir text üzerine kurulu bir bot olduğu için yani AI olduğu için diyeyim kısacası.
Hı hı.
Aslında sizin o nasıl derler? Ya işte ne üreteceğim, ne çekeceğim gibi bir artık derdiniz olmamalı. Hala zaten özellikle bu tarz AI tool'larının geliştiği yerde işte ya ben nasıl içerik üreteceğim, hangi konularda içerik üretmeliyim gibi soruları düşünüyorsanız bence sizin içerik üretiminden ziyade tool'ları öğrenme tarafında eksikliğiniz vardır muhtemelen.
Ya ona katılıyorum nispeten ama çok fazla tool var. Çok fazla araç gereç var aslında. Yani ben bile kendimi düşünüyorum.
Hı hı.
Yıllardır belki içerik üretiyorum, bir şeyler yapıyorum. Nereden baksan 7-8 tane tool kullanıyorum. Videoyu ayrı bir yerde editliyorum, sesi başka bir yerde düzenliyorum. Altyazıyı başka bir yerde ekliyorum, başka bir yerde paylaşım yapıyorum, başka bir yerde açıklama yazıyorum vesaire derken belki 6-7 tane araç kullanıyorsun. Aslında bunu da herkese yapması mümkün değil.
Hı hı.
Ondan dolayı biraz daha hani aslında basic'ten başlamak lazım. Yani aslında bir ürün örneğiyle gitmek de burada mantıklı olabilir. Bir yeni bir SaaS kurduğunuzda ya da yeni bir işte e-ticaret platformu, e-ticaret markası ortaya çıkarttığınızda izleyebileceğiniz farklı yollar var. Ben mesela kendi ilk girişimcilik deneyimlerinden birisine örnek vereyim. O zaman Instagram Reels daha yeni çıkmıştı. Ben işi belki yaklaşık 2,5-3 senedir yapıyordum. Instagram Reels daha yeni çıkmıştı. Sürekli ürün açılımlarını, ürün tanıtımları bu sefer videoya kaydırdım.
Hı hı.
Çok ciddi de etkisi oldu. Çünkü sattığımız ürün gözlük günün sonunda.
Evet.
Ve insanların önemli olarak gördüğü şey detay görmek, detay görmek istiyorlar. Videoda bu detayları çok iyi gösterebiliyorsun. Kapak fotoğraflarına şık bir fotoğraf koyduktan sonra eğer ürünün bir nebze karşıya geçmesi daha kolay oluyor. Ya da ikinci yaptığım bir taktik. Bence bu da çok bütçe dostuydu. Şimdi ne ürün satarsanız satın bu isterseniz bir yazılım olsun, isterseniz bir donanım olsun, isterseniz bir kozmetik ürünü olsun ya da aksesuar olsun.
Hı.
Ne olursa olsun bence UGC içeriğe önem vermeleri gerek.
Kesinlikle abi. 2 gün önce Burak abilerin yayınladığı, buradan Burak Su abiye de selam olsun. Yayınladıkları bir yazı var. Executive Summary olması lazım yazının adı.
Bu videonun altına da linklersin abi.
Hı hı.
Güzel bir yazı. Şöyle bir madde var. Her marka bir medya şirketi, CEO'larında, founder'larında bir influencer olduğu artık bir marka ve içerik üretme, pazarlama stratejisi artık oluşuyor. Burada önemli olan şu, yani kamera karşısına çıkacak özgüven mi diyeyim ya da harekete geçeceğiniz motivasyon mu diyeyim, bunu kendinizde yaratmanız gerekiyor. Ve burada önemli olan yine kritik etmenlerden bir tanesi belli planlama üzerinde gitmesi gerekiyor. Bunun ki zaten planlamayı vesaire de nasıl yapılacağından bahsettik. Ama işte o süreci yürütme tarafı, operasyonel taraf, işte nerede çekeceğiz, hangi ambiyans ortamında çekeceğiz, nasıl tanıtsak, bu ürünün detayını nasıl gösterebiliriz vesaire. Burada artık birazcık işin teknik tarafında.
Kesinlikle.
İşte bu ürünü tanıtıyorsun ama kimler için tanıtıyorsun? Bu ürünü evet tanıtıyorsun ama hangi satın alacak kişiler için tanıtıyorsun? Burada bence profesyonel desteğe bir ihtiyaç var. Örnek vermem gerekirse şu an gördüğünüz hem erkek tarafında hem de kadın tarafında butik giyim mağazalarının reklam yüzlerine bakın, muhtemelen şirket sahipleri bu kişiler.
Kesinlikle doğru.
Ve bu adamlar bunu neden yapıyorlar? Çünkü en büyük maliyet giderlerinden bir tanesi abi manken, yani bu e-ticaret ürünleri nezdinde.
Ciddi maliyet.
Manken gelecekte poz başına bir fiyatlaması var, işte günlük bir fiyatlaması var vesaire vesaire.
Günde yapabileceği iş belli bu arada.
Burada evet gider maliyetleri var ve burada da artık şey KOBİ'miz diyor ki ya abi hem bu kadar naz hem bu kadar para üzerine artık zoraki bir motivasyon oluyor burada ve çoğu da başarıyor yani.
Mankenle çalışmak çok zor.
Belki sponsorlu reklamlar, ücretli reklamlar tarafında destek alıyorlar ki bunu da bazen bu butik şirketler kendi içerisinde çözebiliyorlar artık.
Hı hı.
Ağırlıklı öne çıkarmalar yapıyorlar. Gibi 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 böyle sıralanıp gidiyor. Yani o motivasyon burada önemli abi.
Çok doğru, çok doğru. Benim aklıma çok iyi bir örnek geldi. İkimizin de çok yakından takip ettiği ve sevdiği bir pırlantacı var. Instagram'da çok meşhur. İsmini şimdi söylemeyelim.
Evet.
Hepimiz biliyoruzdur. Ama bence yani co-founder marketing o.
Evet.
Kesinlikle o. Çünkü bir de bir tık sempatik olduğunuz zaman ya biz alsak da almasak da yani o pırlantaları, kuyumları vesaire insan gerçekten çekiyor.
Evet.
Enerjisini yükseltiyor. Bu o sektör için geçerli. Gene e-ticarette bunu farklı yapanlar var.
Hı hı.
Ayakkabı satıp yapanlar var. İşte mesela bir tane Urfa'da bir ayakkabıcı var. Ben bayılıyorum. 40-41 42 43 diye.
<laughs>
İnanılmaz yani. Yani gerçekten artık TikTok olsun, Instagram olsun buna kaydı. Dediğin gibi artık marka kurucularının kameranın önüne geçmesi lazım.
Evet, kesinlikle abi, kesinlikle. Ya hele ki sattığınız ürün elle tutulabilir bir ürün olduktan sonra işte bu ağırlıklı ticaret ürünleri diyelim. Ya zaten şöyle abi, bu tarz işleri yaptığımızda bizde hani yıllardır gelen bir esnafçılık var ya, bu aslında bizim kendi Yani nasıl diyeyim, kültürel şeylerimizde olan bir şey yani Türk milleti tarafından.
Hı hı.
Bunu aslında sadece işte şu an yaptığımız gibi tripodu alıp konuşmak geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve çok keyifli abi. Yani hani ben mesela bazen kapalı çarşıya gidip halı dükkanları geziyorum. Ya halı alacağım için değil bu arada. Ya inanılmaz bir şov ya. Ben bundan keyif alıyorum. Daha demin bahsettiğin pırlanta üzerine iş yapan abimiz de öyle. Ya izliyorum ama yani bir 100 bin dolara alacak ya da 15 bin dolara alacak bir Rolex param yok. Ama izliyorum abi ki muhtemelen 15 bin dolar kazandığım zaman gideceğim ki abi benim paramı al ya.
Al abi.
Yani bir geleyim yarım saat mal alacağım senden. İşte bir Rolex alacağım. İşte ne bileyim bir saat alacağım ya da ne bileyim bir pırlanta alacağım diyelim eşime. Ya abi yarım saat yap ya. 2 dakikada da ürünü sat bana. 28 dakika bana şey yap yani. Bir anlat, pazarla, dedikodu yap benimle falan. Böyle keyifli işler.
Kesinlikle öyle.
Ve şey yani o pırlantacı abimizi biliyorsun. Kesinlikle artık randevu dışında kimseyi kabul etmiyor yani.
Ya çoğu iş öyle yani, bir seviyeye çıkarttıktan sonra bu butik için de geçerli, e-ticaret için de geçerli. Hatta belki bir yerden sonra SaaS'lar için bile geçerli olabilir.
Evet.
Yani içeride bir waitlist oluşup sırasıyla işte bu yeni uygulamalar özellikle ilk çıktığı zamanlar çok fazla oluyor.
Hı hı.
Herkesi içeriye dahil etmiyorlar. Peki aslında biraz daha ürün nezdinde konuştuk. Düşük bütçeli pazarlama stratejileriyle alakalı. Biraz da SaaS kısmına gelelim.
Tabii.
Ben SaaS'ta bence şunu yapılmasını tavsiye ederim. Ürününüzü alan kullanıcılarla mutlaka iletişime geçin bir önce. Memnun kaldın mı, mutlu musun, biz neyi daha iyi yapabiliriz vesaire.
Hı hı.
Daha sonrasında da artık ya bir mail kampanyasıyla ya farklı bir yöntemle deyin ki abi madem bizim ürünümüzü kullanıyorsun, madem mutlusun da bizim için kısa bir UGC içerik üretir misin?
Ya fena bir fikir değil abi de SaaS ürün tarafında bu senin müşterinin içerik üretmesi birazcık zor iş abi. Normal e-ticaret ürün tarafında da ve sen birazcık şey bu ürünün kafa tarafından geldin abi.
Tabii.
Müşterisi olmayan ne yapacak? Müşteri kazanmak isteyen adam ne yapacak mesela?
Doğru, doğru. Daha yolun başındaysak evet.
Öyle bir durum var. Yolun çok başındaysa, daha yeni yeni müşteriler kazanıyorsa ki şöyle abi, senin senaryodan konuşalım. 100 tane müşteriye bunu teklif ettiğin zaman belki bir, belki iki, belki de hiçbir tanesi karşılık vermeyecek.
Tabii.
Ama burada işte şey önemli. Senin sosyal medya hesaplarında ya da maillerinde kullandığın iletişim dili samimi ise ve bir bağ varsa gerçekten müşterinle aranda ürettirebilirsin abi.
Hı hı.
Yani tahmin ettiğinden daha çok ürettirebilirsin.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsun.
Ama işte hani problem şu ya. SaaS ürünü anlatırken öyle ya da böyle birazcık teknik olman gerekiyor ya abi işte.
Hı hı.
Buranın da en büyük kronik problemlerinden bir tanesi o. İki örnek vereceğim. Çok da severim mesela. HubSpot'un ve Hootsuite'in Instagram hesaplarına bakmalarını ben tavsiye ediyorum. Buradan değerli izleyen SaaS founder'ları erken aşama ya da ne bileyim content marketing tarafıyla ilgileniyorsanız SaaS tarafında.
Hootsuite ve HubSpot'un sosyal medya hesaplarına bakmanızı rica ediyorum. O kadar meme odaklı gidiyorlar ki, o kadar komedi odaklı gidiyorlar ki. Evet, HubSpot arka planda baktığın zaman devasa bir CRM sistemi. Hootsuite baktığın zaman devasa bir sosyal medya otomasyonları, yüz binlerce, yüzlerce zibilyon tane çözüm sunuyorlar sana. Ve adamlar şey yani artık bağlılık yaratmak istiyorlar.
Kesinlikle.
Yani samimiyet yaratmak istiyorlar. Çünkü gerçekten beni biliyorsun abi, bilmeyenler için kısaca kendimi tanıtayım. SaaS Growth Marketing tarafıyla ilgileniyorum. Büyüme taraflarıyla ilgileniyorum. Teknik olmaktan gerçekten ben de sıkıldım. Yani işte niye mesela şu an bu içerikleri çekiyoruz? Açık olalım burada. İşte gerçekten bu samimiyeti yaratmak istediğimiz için aslında bu içerikleri çekiyoruz.
Tabii.
Yani biz girdiğimiz toplantılarda vesaire evet kısmen tekniğe kaçabiliyoruz ama bu işin %30'luk tarafı oluyor. Ama benim mesela genellikle SaaS'larla yaptığım toplantılarda, bu ücretli ya da ücretsiz toplantılar olsun, 30 dakikalık bir toplantının belki 5-6 dakikasında tekniğe giriyorum. Onun dışında geriye kalan normal samimiyet kurabileceğimiz, evet problemi olan ürünlerle çalışıyoruz ki büyüme tarafı zaten komple problemli dediğimiz bir süreç.
Hı hı.
Ama şey yani hani zaten omzumuzda yeterince yük var abi. Bunu daha fazla tekniğe indirgemeden anlaşılır bir şekilde yapmak bundan sonraki en büyük hedeflerimden ve uyguluyorum şu anda da. Geri dönüşleri de çok güzel oluyor bu arada. Böyle diyeyim, özetleyeyim yani.
Doğru söylüyorsun. Bir de biz işin aslında en sosyal kısmındayız.
Evet.
Yaptığımız işte pazarlama kısmıyla en sosyal kısmındayız. Hem growth kısmında olsun hem content kısmında olsun.
Evet.
Direkt insana temas eden noktalarda bulunuyoruz.
Aynen.
Aslında bunun için de bu gerekli.
Aynen öyle.
Biraz geriye alacağım ben. Bahsettiğin işte mail kampanyasındaki değil, sosyal medyadaki değil. Geçen bir içerik çektim gene. Yayınlandı mı yayınlandı mı tam emin değilim. Planlanmıştır muhtemelen. Ondan sonrasında hikaye anlatıcılığın gücü aslında.
Evet.
Bu saatten sonra storyteller, hatta yeni bir de işte storyteller olmak lazım. Hikaye satıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen başlangıç itibariyle özellikle bir SaaS erken aşamada bu hikayeyi karşı tarafa iyi bir şekilde empoze ederek çok fazla olumlu feedback alabilirsin.
Evet.
Ve bir destekle ileriye doğru gidebilirsin. Bu da maddi manevi aslında seni tatmin eder.
Aynen, aynen. Katılıyorum abi. Ya işte önceki videomuzda da bahsetmiştik abi. Bu şeyle alakalı. Aslında her şey bununla alakalı bir durum. Ürün geliştirirken hani bu ürünü kime geliştirdiğimizi sürekli tekrarlıyormuşuz gibi ama bence tekrarlayalım.
Hı hı.
Hiç de problem yok. Ben satabileceğim kişileri iyi bilmem gerekiyor abi.
Kesinlikle.
Yani satabileceğim kişileri iyi tanımadan nerede ne iş yaparlar, nerede vakit geçirirler, nasıl bir iletişim tonları var ve ha bu işin B2B SaaS Enterprise tarafına gittiğin zaman dur abi bir curcuna tarafını bir keselim. Yani evet real life'da bu adamlar böyle samimi olabilirler ama Enterprise ölçeğine kaçtığın zaman dur. Dur yani.
Aynen aynen.
Ama bu işin hani B2C consumer tarafına kaçtın. Örnek vermem gerekirse ne olabilir abi? Şey var, senin de karşına çıkıyordur. Bitki iyi kesiyor mesela böyle. Diyor ki dur yanlış yapıyorsun diyor.
Aynen aynen.
Ha, o reklamı mesela annem izleyince tav oluyor. Dur diyor, yapma diyor, ne yapıyorsun diyor falan filan. O adamların mesela sosyal medya içeriklerine baktığın zaman abi, ya Amerika'daki bir annenin, annem İngilizce bilmiyor tabii de, Amerika'daki bir annenin böyle anlayabileceği şekilde gayet onların dilinde yapıyor bunu.
Kesin ya, benim bile etkiliyor. Bazen işte çiçekle evde bir sürü çiçek var. Çiçeklerle alakalı bir şey araştırıyorum.
Hı hı.
Bazıları ölüyor gidiyor, ne yapacağım?
Tam karşıma çıkınca o zaman bu çiçek neymiş? Nasıl bakacakmışız?
Aynen.
Kesiyor muyuz, kesmiyor muyuz?
Evet. Buradan konuyu şuraya bağlayacağım. Influencer'larla özellikle SaaS ya da ürün nezdinde niye çalışıyoruz aslında? Adamlar iyi bir anlatıcı.
Tabii.
İyi bir hikaye anlatıcı. Ve sen hep videolarında bahsediyorsun. Ürün değil hikaye satıyor aslında. Bu arada SaaS'ları bir kenaraya bırakıyorum sevgili dostlar.
Kesinlikle.
SaaS'larda hikaye satmaz kolay kolay. Ürün satar. Ama ürün tarafında da şöyle problemi olan kişileri bulup o ürünü sunduğunuzda satın alır. Yani SaaS'larda istediğiniz kadar hikaye yaratın. Samimiyet tabii ki yaratın. İşine yaramadığı sürece müşteriniz olmaz. Ama bu işin atıyorum e-ticaret tarafına kır abi. Sırt çantası, şapka. Beni kim durdurabilir ki abi?
Aynen.
Yani şöyle yeter ki sosyal medyada sallıyorum şu an katalogla hoşuma giden bir şapka çıktı. Alırım.
Ya bir de şöyle bir şey oluyor abi. Ben mesela kendim yaparken de öyle.
Ya da influencer tanıttı yani.
Aynen. Ya bir malı alacağın zaman ya da bir ürünü piyasaya süreceğin zaman aslında 3 aşağı 5 yukarı kafanda ben bu malı Ahmet abiye satarım diyebiliyorsun e-ticaret, normal ticaret yaparken ya da e-ticaret yapabilirken.
Hı hı.
İşte bir ürün alırken, bir sipariş verirken toptancıdan işte bizim Tuğra alır bu ürünü, tam onluk ürün aslında diyorsun, birkaç tane seçenek çıkartıyorsun.
Hı hı.
SaaS'ta da bunu yapman gerekiyor aslında. Benim sunduğum çözüm bu adamların işini çözebilir, şu şirketlerin işini çözebilir deyip acı noktaya yönelik de içerik üretirsen aslında aynı dediğim bitki de annenin ilgisini çekmesi, benim ilgimi çekmesi gibi SaaS'ta da o şirketin yöneticilerin belki C-level'larının, decision maker'larının ilgisini çekecek.
Aynen. Evet. Hı hı. Doğru doğru. Bu şey abi B2B SaaS tarafında öyle.
Hı hı.
Aslında SaaS çok büyük geniş bir perspektif ya. Altında aslında mobil app de bu SaaS kategorisine girdiği için aslında bakıldığı zaman o işte bitkini düzeltme işte ne yapacaksın işte böyle bu da aslında bir SaaS ama B2C SaaS son tüketici yani bir şirketi vesaire yok bu kişilerin.
Tabii. Aynen.
Ne yapıyor? Ücretsiz kullanıyor ya da bitki başına bir para ödüyor ya da aylık bir para ödüyor vesaire vesaire bu tarz süreçler var. Ama işte dediğim gibi B2B SaaS tarafına girdiğinizde olay zaten artık tamamen problem çözme odaklı olması gerekiyor. Yani ya problem çözeceksiniz ya da alışkanlıkları değiştireceksiniz. En basitinden nasıl örnekleyebilirim abi? Yani 10.000 tane datam var diyelim senin.
Hı hı.
E-mail datam var diyelim. Bu adamlara bir pazarlama iletişimi yapacaksın. Bundan 15 yıl evveliyatını düşünün. Çok uçtum belki de ama yani böyle herkese toplu bir şekilde mail atacaksın, otomasyon kuracaksın, kurallar karşılandığında olacak vesaire vesaire. Manuel bir gereken süreç vardı. Abi son 5-6 yılda artık otomatize o kadar otomatize oldu ki dijitaldeki işler. Tamam abi 10.000 kişilik e-mail datam var.
Hı hı.
10.000 kişinin işte 5.000 tanesi senin ürün sayfana girmiş. 1000 tanesi senin şu özelliğini kullanmış. 1000 tanesi senin bu özelliğinden 5 tane kullanmış diye segmentlere ayırıyorsun, kırabiliyorsun ve bu adamlara belli günler aralığında ya da belli kurallar eşliğinde bu adamlara mailler atabiliyorsun. Şimdi satış tarafına geldim bu işin. 6 yıl önce bu ürünü pazarlamaya çalıştığın zaman çok wow bir şeydi bu.
Tabii.
Belki de daha önce de olabilir. 7-8 yıl önce çok wow bir şeydi. Çünkü neden? Abi angarya yapılan bir ton iş vardı. Ha bu adam bakılıyor database'den. Ha bu adam buraya girmiş, bu adam buraya girmiş. Ha öyleyse ben bunu bir arayayım ya da mail atayım.
Ama şimdi öyle değil abi yani.
Değil.
Kurallar oluştu, işte ne bileyim ürünler gelişti, yüzlerce hatta e-mail tool'ları gelişti. Ve insanlar da hem bir problemi devrettiler, gereksiz bir verdikleri vakit eforu vardı. Bunu artık parayla satın aldılar ve bu adamların artık alışkanlıkları değişti. Yani öyle oturup tek tek manuel mail atmıyorlar abi artık yani.
Kesinlikle. Ya geçen yılki videoda da bahsettik ya işte yapay zeka geliyor işlerimizi elimizden alacak mı vesaire tarzında.
Evet.
Yani muhabbet bu aslında, boş angarya işleri ortadan kaldıracak ki bu bence hepimizin işine gelen bir şey. Yani mesela ben içerik üretirken ya da bir video düzenlerken ya da bir içerik planı yaparken çok fazla angarya süreç var bazen.
Evet.
Hani yapmak istemediğim süreçler oluyor bazen. Neden? Çünkü tamam ne yapman gerektiğini biliyorsun, nasıl yapman gerektiğini biliyorsun ama öyle ya da böyle bu vakit alacak.
Tabii ki.
Mesela en basitinden bir tane kod vardı. Hatta güya bir arkadaş yazacaktı. Hala yazamadı da. Ondan sonra video çekiyoruz mesela, ses boşlukları oluyor. Ben bu ses boşluklarını manuel kesmektense direkt bir şey çalıştırıyorum. Onu çalıştırıyorum o kodu.
Hı hı.
Direkt bütün gapleri otomatikman kesiyor. Benim işimi 3-4 dakika kısaltıyor benim işimi.
Vay, iyiymiş ya. Benim de işimi kolaylaştırır abi de hiç bu zamana kadar şey olmamıştı. Yani böyle bir talebim olmamıştı.
Abi çok fark ediyorsun.
Onu bana bir pasla abi de ben de kullanayım içeriklerde.
Ben her gün her gün her gün bunu yaptıkça yani
Ben hala manuel kesiyorum bu arada.
bir ya da işte mesela ne çıkıyor artık günümüzde? AI ile edit çıkıyor. Onu da denedim. Tamam okey güzel iş yapıyor ama gene işin büyük kısmını senin yapman gerekiyor. Aslında umut verici bir şey.
Ya ben geçen bir video izledim abi YouTube'da. Adam, sana da göstermiştim. Uçtan uca içerik planlama, üretme, paylaşma vesaire o süreci komple abi. Zapier'i biliyorsun.
Evet.
Zapier'in alternatifi olan Make.com diye bir otomatize etme şeyi var.
Hı hı.
Platformu var. Yüzlerce tool'u yüzlerce, yüzlerce farklı şekilde entegre edebiliyorsun birbirine. Adam komple içeriğin background'unu üretme, yazılarını üretme, sosyal medyada paylaşma bir otomasyon haline getirmiş ve bunu 25 dakikalık video sığdırmış. Yani otomatize de edebiliyorsun artık bu süreçleri abi.
Ya o okey bir şey. Aynen.
İnanılmaz bir şey. Ama tabii ki sağlıklı değil abi.
Ama çok sağlıklı değil şu an için.
Adamın yaptığı şöyle bir şey. Siyah bir background düşün ya da bir senin fotoğrafını düşün. Üzerine yazı yazıyor. Bu basic yani.
Aynen.
Bunun otomasyonunu yapabilirsin.
Şeyde işe yarıyor bu. Özellikle zaten bunun izlenme ve satma şeyi de o zaten. İşte YouTube Shorts'ta şu kadar video üret, şu kadar para kazan. Ama sizin işinize gelmez bu. Bir SaaS olarak ya da bir KOBİ olarak ya da bir startup olarak işinize gelmez.
Hı hı.
Çünkü çok sağlıklı içerik üretmiyor.
Evet, doğru. O konuda haklısın abi. Yani hala ben ya her böyle konuştuğumuzda da 1,5 yıl öncesinde her 1,5 yıl sonra çekeceğimiz <laughs> videoda ne olacağını bilmediğimiz için yani AI'nin daha insan düzeyine gelebilecek, insan düzeyinde üretebileceği, gidebileceği hala bir yaratıcılık yok. Ben de o yaratıcılığın da olacağını düşünmüyorum şahsen.
Ben katılmıyorum. Yani bir buçuk yılda ben özellikle bazı kullandığım tool'larda felaket bir UGC üretimi var.
Yara- Hı hı.
Yani önümüzdeki sene belki bu zamanlar başka şeyler konuşuyor oluruz.
Abi tabii öyle de yani hani belli promptlar eşliğinde çalışıyor ya bu.
Tabii.
Ben artık şey yani ya samimi olmanın, Hataları mümkün mertebe göstermenin, yani insanlar artık şundan sıkıldı abi, hepimiz bunun farkındayız. Hiçbirimizin hayatı güllük gülistanlık değil gerçekten. Yani hatasız insanlar değiliz. Gün içerisinde yüzlerce hata yapıyoruz. Ya bence bu samimiyeti gösteren, hatalarını da gösteren ve sosyal medyada bunun üzerine giden kişilerin artık daha ön planda olacağını.
Doğru.
Ya şey abi, SaaS tarafından gittik, öyle örnek vereyim. Building in Public diye işte hashtag var demiştim önceki videoda.
Hı hı.
Lütfen siz de bakın Twitter'da. Abi inanılmaz yani. Adam battık diyor, yan yattık çamura battık diyor. Bildiğin bir ağlama stratejisi gidiyor. Adam waitlist'i bir açıyor, 2000 data topluyor falan ya. Niye? Ya samimi ya.
Aynen.
Ya samimi ve hatalarını göreyim ya.
Gerçekçi.
Yani şey, bu kadar şey güçlüyüm, kaslıyım, uçuyorum, kaçıyorum demeye artık kendi teknolojik ürününüzde de demeye gerek yok. Ya da herhangi bir ticaret ürünü satıyorsanız ürününüzün hiçbir zaman dört dörtlük olduğunu da ikna etmeyin. Evet, önceden bir ürünü dört dörtlük olduğunu ispatlamak, kanıtlamak harika bir şeydi. Ürünün artık yani dört dörtlük değil, 4.3'lük bir pazarlama yapın. Ürünün zafiyetini verin. Çünkü insanlar artık sıkıldı bir şeylerin kusursuz olmaya. Çünkü tükettikleri içerikler, onlar bunda samimi değil abi artık yani.
Çünkü öteki türlü bir de adam kusur arayarak geliyor.
Evet.
Kusur arayarak geliyor. Tam tersi bu sefer ne yaparsan hep mutlu edemiyorsun bazen.
Evet, kafa olarak da mesela şimdi senin üründe şöyle abi, şimdi her ürünü gören ya da her problemini çözdüğünüz kişi size koşarak gelmeyecek yani.
Tabii.
Gelmiyorlardı abi. Yani gelecek olsaydı ne bileyim HubSpot 10 yılda HubSpot olmazdı. Teknoloji şirketlerinin birçoğu, Apple mesela 95'li yıllardan beri burada hala milyarlarca dolar para ayırıyorlar bu işe. Odur budur. Tabii bu bütçelerin içerisinde şeyden bahsetmiyorum. Yani Ar-Ge tarafına ayırdıkları değil. Pazarlama ve satış tarafına, growth tarafına ayırdıkları bütçelerden bahsediyorum. Yani bu adamların yaptıkları şeylere göz attığınızda şey yani artık çok natüreller, çok doğallar ve markalarını artık böyle şey, evet biz güçlüyüz, kaslıyızdan ziyade tabii ki bu algıyı veriyorlar yine ajanslara. O konuda problem yok. Ama şeyler abi, samimiyet odaklı ve şey, eğer siz yolun başındaysanız çalışabilecek en büyük taktiklerden bir tanesi hiçbir zaman ürününüzün dört dörtlük olduğunu kanıtlamak değil. 4.3'lük yapın ki zaten her zaman sizin ürününüzü soru işareti olan kişiler geleceği için ya da doğrudan hadi lan oradan böyle bir şey mi ne gerek var bununla yapıyorum zaten ben diyen kişiler geleceği için ya da ne gerek var diyenler geleceği için evet abi gerek yok haklısın ama bak şöyle bir çözüm var yani bir denemek ister misin gibisinden.
Aynen.
Bazen yelkenleri suya indirmek de çözüm olabilir.
Ya bir de şey de verebilirsin aslında. Adama geri besleme, feedback vermesi için de bir alan vermiş oluyorsun.
Tabii.
Biraz daha severek gelecek bu şekilde.
Valide de edebiliyorsun fikri.
Kesinlikle.
Yani adam düşünsene çok harika bir ürün geliştirmişsin SaaS ürünü.
Adam yorumda diyor ki kardeşim bunu zaten bu yapıyor. Neden seni kullanayım ki? Hadi bu senaryoların hepsine kadar mesela o adamın yazdığı yorumu hiç düşünemedim.
Ya
Yani bence o adama oturup dua etmelisin yani.
doğru doğru.
Yani belki seni çok büyük hatadan çeviriyor olabilir yolun başındayken. Belki de ona göre aksiyon almana sebep olabilir. Yani o yüzden o vurucu içerikleri üretmek burada önemli yani. Tepki çekmek, tepki çekmek diyorum özellikle. Eleştirilmek çok önemli. Çünkü konuşulmak pazarlamanın içerisine girdiği için konuşulmanın içerisinde eleştirmek de var, yermek de var, övmek de var. Bir sürü şey var yani.
Var var var. Kesinlikle var.
Alt dalı var.
Çok çeşitli. Yavaş yavaş toparlayalım istiyorsak ne konuştuk bir özet geçelim. Startup'lar için, SaaS ürünler için uygun bütçeli pazarlama stratejilerini konuştuk. UGC'den bahsettik.
Hı hı.
Influencer marketingten bahsettik. Hikaye anlatıcılığının ve samimi olmanın aslında içerik pazarlama stratejisindeki öneminden bahsettik.
Genel olarak böyle UGC influencer ikili arasında gittik ve burada şunu söyleyerek aslında tamamen özetlemiş olalım abi burayı. Evet, erken aşamadasınız. Yolun çok başındasınız. O zaman bu sefer yelkenler fora. İşbaşı. Siz üreteceksiniz içeriklerinizi. UGC'lerinizi kendiniz üreteceksiniz. Çünkü bu UGC'ler ucuz işler değil.
Evet.
Bunu söyleyelim. Hatta bir şirket kültürü bile geliştirebilirsiniz. Atıyorum stajyer arkadaşlar aldığınız senaryoda pazarlamacı olur, frontendçi olur, developer işte her neyse şirketinize başlangıçta bir kültür yaratabilmek için bu arkadaşların hepsine içerik üretme tarafında dayatma yapabilirsiniz. Yani bu sadece videolu olacak diye bir kaide yok. Yazılı olur, videolu olur. Bu sizin hem ilerleyen zamanda hem çalışanınız için hem de aynı zamanda sizin şirket kültürünüzü yarın bir gün iyi hiring süreçlerini yapmak için bu içerikleri mümkün mertebe kendi içerinizden ama muhakkak bir profesyonel destek eşliğinde.
Hı hı.
Yani içerik üretiyoruz ama böyle hasbelkader değil.
Tabii.
Yani attığınız taş gerçekten hedefe gidebilecek şekilde bir destek almanızı tavsiye ediyorum. Orada da gerek Talha ile gerek hiç bütçeniz yoksa ChatGPT ile bence yine kısmen bir destek alabilirsiniz.
Gayet güzel özetledin. Ağzına sağlık. Ve ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Yani bir şirkette, bir startupta ya da bir SaaS üründe bence core ekipten sonraki en önemli elemanın şey olması gerek. Bence videographer olması gerek. Abi her şeyi çek.
Evet.
YouTube'a içerik üret, işte CTO'na git ürünü anlattır, CEO'ya git ürünü anlattır. Yani sürekli besle. O takipçi kitleni, hedef kitleni, potansiyel müşterilerini sürekli besle. Ve o farkındalığı bu adamlar gerçekten bir şeyler yapıyorlar dedirtebilecek noktaya getir.
Evet.
Çünkü bir süre sonra insanın iradesi kırılıyor ve ne yapıyorsunuz siz diye girip izliyor.
Evet, evet. Kesinlikle katılıyorum abi. Videographer'dan ziyade aslında content marketer.
Aynen, aynen doğru.
Önemli olan o. Evet abi kesinlikle katılıyorum ya. Yani ben de şu an bir SaaS founder'ı olsaydım muhtemelen bu stratejiyle giderdim. Yani çalıştığım <laughs>
Ben olsam belki ilk aşamada. Ben videographer deme kısmım o yani. Her zaman kamerayı ben tutamıyorum. Birisinin tutması gerek bazen.
Kesinlikle katılıyorum abi. Çünkü danışmanlık verdiğimiz şirketlerde biz direkt otomatikman içerik üretme yoluna gidiyoruz.
Tabii.
Çünkü kaynaklar kısıtlı. O yüzden aslında bakıldığı zaman Ürün hazırsa yaptığım ilk şeylerden bir tanesi de içerik üretmek ya da ürettirmek.
Kesinlikle öyle. Yine aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şeyler olursa arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmına yazın. Orada hem Tuğra hem ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.